Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu rengarenk hoş geldiniz. Güncellemelerimiz çok acayip arkadaşlar. Hemen size otobüsümüzü göstermek istiyorum. Bakın rengarenk ne kadar da güzel olmuş değil mi? Oo, Angela ile Hank burada top oyunu oynuyorlar. Bakalım diğer ev halkı neler yapıyor. Ginger hamur açıyor. Tom da krep yapıyor. Ve burada da Becca ile ben. Derin derin sohbet ediyorlar. Angela'ya biraz göz atmak istiyorum. Topu yukarıdan atıp mekanizmayla tekrar tutuyorlar. Çok eğlenceli gözüküyor yalnız. Hank önde sanki. Bir de oyunun içerisine girelim mi? İşte oyun demek ki böyle bir şeymiş. Kırmızıyı kırmızılarla birleştiriyoruz. Pembe sen buraya, sarı sen de buraya. Ve işte birinci seviyeyi tamamladık. Oo, iyi iş çıkardın. Pro modun kilidini açtın diyor. Neymiş o acaba? Şimdi yeşilleri şuraya toplayalım. Mavi sen böyle gel. Kırmızı seni buraya alalım. Bir mavi daha. Bir yeşil daha. Ve işte bu kadar. İkinci seviyeyi de tamamladın diyor. Bir dakika ya. Şu rüzgar gülünün oraya bakar mısınız? Oradan bir tane kafa gözüküyor. Hii! Bu o Angela'nın taklidi olan Talking Maria değil mi? Niye uzaktan uzaktan izliyor onları? Halbuki Tom onun buraya gelmesini pek istemiyordu. Tom nerelerdesin? Heh, onu elinden bırak gel sen de biraz konuşalım hadi. Tom, arka bahçede bir şey gördük.
Otobüsümüzü gördünüz değil mi? Çok güzel olmuş.
Ya evet, o da bizi heyecanlandırdı ama bu başka.
Niye öyle moraliniz bozuldu?
Ya hani Angela'nın taklidi var ya.
İnanmıyorum, o mu gelmiş yoksa?
Evet, çitlerin arkasından Angela'yı izliyor.
Yok artık, daha da neler.
Gel gel de gösterelim hadi. Tom korka korka geliyor. İşte bak Tom burada burada. Tom. Hay Allah ya. Uykusu geldi işte. Gözleri böyle kısık kısık kendi görmez ki. İyi tamam sen yat o zaman. Hadi buyur. Ve Ginger'ın da uykusu geldi. Becca ile ben burada sohbet ediyorlar. Angela ile Hank da burada. Ama ya hala orada duruyorsa? Aa, gitmiş. Nereye gitti peki? Buralarda olabilir mi acaba? Bir de arka bahçeye bakalım. İnanmıyorum. Bu sefer Juan'la birlikte girmişler içeri. Tabii ya. Dün Tom demişti o Juan'ın yakın arkadaşı diye. Şunların üzerine birazcık renk bombası atalım mı, ne dersiniz? Maalesef hiç denk gelmiyor. Gördüğünüz gibi benim de uykusu geldi. E peki biz şimdi ikisiyle birlikte nasıl baş edeceğiz acaba? Sohbeti bitirdikten sonra Angela ve Hank'ın da uykusu geldi. Sen de gel bakalım Hank. Geriye bir tek Becca kaldı. O da tuvalette. Ama Becca istenmeyen misafirler hakkında pek de bilgi sahibi değil. Zaten onun da uykusu geldi. İşte ışıklar karardı.
Acaba hala bahçedeler mi? Hayır, burada yoklar. Evin içine mi girdiler yoksa? Buzdolabı? Burada da yoklar. Ev o kadar açık plan düzenlenmiş ki saklanacak hiçbir yer yok. Arka bahçede de yoklar. Peki ya otobüs? Tabii ya, otobüsün yanındalar işte. Aralarında fısır fısır bir şeyler konuşuyorlar bence. Ama biz anlayamıyoruz. Acaba diyorum gidip TOM'u uyandırsam mı? Aa, o da ne? Bizden önce Maria buraya gelmiş. Nasıl oldu bu acaba? Bir dakika ya. Tom'lar dün ona su sıkmışlardı ya. Onun intikamını alacak herhalde. Tahminlerim gerçek çıktı. Hepsinin üzerine su sıkıyor şu anda. Ve ortalığı sular seller götürüyor. Deniz gibi oldu. Ama herkes hala mışıl mışıl uyuyor. Hank birazcık kıpırdandı ama gene başını geri attı. Peki Juan nerelerde bu arada? Bakar mısınız, o da havuzun içerisinde. Aferin sana Juan. Arkadaşına niye mukayyet olmuyorsun acaba? İlginç, bizi duydu herhalde. Ve eve doğru yürüyor şu anda. Ama bir dakika ya. Maria nerede? Maria'yı bulmadan önce Tom'ları şu denizden kurtarmak istiyorum. Peki onun için ne yapabiliriz? Bir tane rüzgar çıksa etkili olur mu acaba? Gelsin rüzgarlar. Aa, gerçekten de sular seller yok oldu. Ve bu arada Tom'lar hiçbir şeyden etkilenmiyorlar. Bu da çok ilginç gerçekten. Maria ve Juan, nerelere saklandınız acaba? İşte buradalar. Hayır hayır, bizim daha fazla size tahammülümüz kalmadı. Uyurken Tom'lara dokunamazsınız bir kere. Benim aklıma geleni siz de düşünüyor musunuz? Bir tane daha rüzgar çıksa ve onları alıp evlerine götürse ne dersiniz? 3, 2, 1 ve gelsin rüzgarlar. İşte işte, aynen öyle. Gördüğünüz gibi ikisi de yok oldular. Bu arada bostanlıktaki çiçeklerimiz nasıl da yanıp sönüyor arkadaşlar, bakar mısınız? Bir tanesi ananas mı onların? Siz bostanlıktaki çiçekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce onlar neye benziyor? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Çok derin uyuyorlar gerçekten. O kadar olay oldu, hiçbir şeye uyanmadılar. Ben gene de sessiz olayım. Bay bay arkadaşlar.